Papatya, papatya, mütevazi, kaprissiz, kendi halinde bir çiçek, zarif, üstelik de dikensiz. İşte hatası.
Bir kum saatinde erimiş gibi. Zaman parça, an parça parça. Hangi zalim oktur delen bu kalbi? Göğsümden dökülen kan parça parça. Benim değil artık, yaşamıyor dün. Doğar mı doğmaz mı beklediğim gün? Bu yalan dünyada ne var ki bütün? Huzur parça parça, can parça parça. Yaşanmamış ömre yan parça parça.
Küçücüktüm. Oltayı attım denize. Bir üşüşüverdi balıklar. Denizi gördüm. Bir uçurtma yaptım telli duvaklı. Kuyruğu ebem kuşağı renginde. Bir salıverdim gökyüzüne, gökyüzünü gördüm. Büyüdüm, işsiz kaldım, aç kaldım. Para kazanmak gerekti. Girdim insanların içine, insanları gördüm.